Ha buraya ekiyor marulu, domuz söküyor geliyor, söktü hep. <laughs> Sultaniye bamyasıymış, kokarı gittiler bu kokarı. Ektim de hiç olmadılar bu yıl. Ektim bahçeleri şurada kazmaya dayanı dayanı gidiyorsun, suluyorsun onları. Şu cihaz kuru diyor diyor. Cihaz koydular telefon çanağı, o, o kuru diyor. Ben evvel bir bağ çekerdim buralara, torba bir fasulye dökerdi böyle. Kuruyor, geçip gidiyor, ondan biliyor.
Buraya geldim. Bahçe başkanlığa oturacak. Şuraya ottuk. Geçmiş olsun teyze dedi. Sağ ol başkan dedim. Ben dedi başkanlığa oturuyorum. Beni ister misin teyze dedi. Ben seni niye istemeyeyim dedim. Ben sana onda oy toplayıverin dedim. Benim sana bir ricam var dedim. Eğer onu yerine getirirsen dedim. Ben sana onda oy toplayıverin dedim. Ne bakalım teyze dedi. Telefon çanağını kaldırıp dedim yüksek tepeye götüreceğim dedim. Başkanlığı kazandı. Başkanlığı kazanınca Mehmet ben, ben başkanın yanına götür, bana başkan bir söz verdiydi. Niye şey, telefonu kaldıracaktı, niye şey etmiyor? Ana onu ne işleri varsa lan benim işi görsün de dedim. Onları sonra göre dedi. Beni götürmemedi. Ameliyattan yeni geldim. Yürüyerek giderim ben gitmeyi. Fakat ameliyatlı gidemiyorum. Öyle kaldı o çanak orada. Oraya koyan insanlar demiş ki muhtara, bu muhtar koya bu zarar veriyor, bir yüksek tepeye götürelim. Adam koyuven demiş muhtar da burada muhtar. Koyuven oraya demiş. Kurudular hep bir sıcaktan. Hiçbir şey olmadı, kurudular. Yaprak muprak kalmadı. Nerede sulasan yine kurudu. Pancar ekiyorlar bunu, şekeri yediğimiz şekerle bundan oluyor. <laughs> Ekiyordum her sene bunu ben, ekemedim bıldır. Burada kendi kendine bitti bu da. Bölgele hiç olmadı, kurudu. Soğan da kurudu. Patates oldu işte biraz. Bir iki de bamya da oluyor işte, bamya oldu. Kelemde ne? Onlarla idare ediyorum. Kabak ektim idi, beş on da kabak oldu. İdare etti işte, onlarla kendi gönlümü eğiliyorsun. Avara da duramıyorsun, hiç duramıyorsun avara. Babam öldüğünde kırk yaşındaydı. Anam da gencidi, bizi bıraktı, kocaya vardı. Ondan sonra ben dedemin ebemin yanında büyüdüm. Öteki kardeşlerimi de abicalarım götürdü. Ondan sonra dayılarımın yanında büyüdüm. Dayılarım beni şey etti, vedile sağ ele.
Topluyorsun sabahına geliyorsun buraya oturuyorsun, diziyorsun. Çiçeklerini de bağlıyorsun şeye, yoğunuğa. Çiçeklerini de erteki sabah alıyorsun. Eğitliyorsun elimle. Sizin kadınlarınız bunları etmiyorlar mı hiç? Yaşam öyle hazırını alıp yediriyorlar mı? Yediriyorsunuz mu? Tövbe yarabbim. Biz elli dala konuyor. Kilosu yüz bin lira, yüz elli bin lira bunların. Ya pahalı. Yemeğini ne yapıyorsun? Bir soğan öldürüyorsun. Soğanı salçasını katıyorsun. Suyun içine koyuyorsun, kaynatıyorsun. Bunu da börttürüyorsun oradan. Ondan sonra onun içine koyuyorsun. Öyle pişiriyor. Öyle pişiriyor, öyle. Bunların ben dikmelerine oralardan arayı varayı buldum da şimdi de yiyen içen yok diktim de. Yiyen içen yok. Ya böyle yiyor işte bak hele. Tat buna.
Ben salgına tutuldum, bir koca çoğdu. Hep öldüler o sene. Hep öldüler. Ben de bir ay yattım ta, bir ay. Bir sağlıkçı geldi, bütün iğne yaptı millete, sapsarı da bir hap dağıttı. Bari yaptı, ben yine ölmedim. Ölmeyince adama demişler ki, sen onu deriye çek demişler. Deriye çekti, bir davar aldı. Davarımız ne yoktu daha, yeni üç senelik bir gelinin daha, çoluğum çocuğum yok. Ondan sonra bir gün bir gece yattım derinin içinde. Godemin derileri böyle şeyleri yüzüldü gönderine. Kafamın saçları döküldü. Yılan kavdan çıkar gibi çıktım. Ondan sonra gün günden gün günden iyi oldum. Ölmedim. Bak ikinci salgın benim bu şimdi tutulduğum. İkinci. Yüz yaşıma değmişim ben şimdi. E, salgına tutuldum bak yüz yedi sene sonra bir daha geldi bu salgın. Dişim neye bitti benim? Yüzlük diş. Benim teyzem vardı, babamın ablası. Teyzem, babamın, dedemin ablası, dedemin dişi bittiydi yüz yaşında. Demek ki ben ona çekmişim. Kendi kendimi bu vakitte beri hamdolsun şükür öyle yalnız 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 hak edeyim. Ölümde ne edeceğim? Ahirimiz ölüm. Topraktan şey etmişik, gelmişik toprağa yatacak, çare yok. Çok yaşasak da gayrı oraya ne olduğunu bilmiyor da eğer amelin iyiyse oraya iyi. Amelin kötüyse kötü. Amelin. Acıktın mı? Çok mu acıktın kız? Ekmeğe gidince ekmek vereyim sana. Bağırıyor, acıktım diye. Acıktın mı? Ekmek mi istiyorsun? Burada Zalik var, yanıma geliyor da Zalik'in kedisi. Buraya ekmek neye veriyorsun da ona geldim. Gel bakayım. Aa, merdivana verin de ye gel. Gel. Gel, gel. Gel, gel. El kedisi korkuyor. Gel. Gel ya burada ye gel. Gel, gel. Gel. Gel be. Gel bakayım gel. Gel. Aha aha ekmeği yoğurdu işte. Yavan diye yemez. Sana ben yoğurdu nerede bulayım? Benim ineğim mi var?
Vallahi aldı da kaçıyor. <laughs> Kulak alası demeri. Orada yese utandı, utandı. <laughs> Kedi bile utanıyor, görüyor musun? Sıçan tutuyor, sıçan. <laughs> Fareleri tutuyor, fareler. Sizin evlere girmiyor mu onlar? Ama bu evlere giriyorlar da o şu ötey betey kıyıyorlar hep. Bir kedi geliyor, kedim yok benim. O köyün kedileri öylece buraya geliyorlar. Büyüklerim, akrenlerim gitti hep, akrenlerim kalmadı. Gittiler hep. Ben kaldım işte. Ben de sallanıp döküyorum. Ben doktorların şeyiyle, hapıyla işte böyle kendi şeyimle yaşıyorum ben de. Namazımla yaşıyorum, ağzımın duasıyla yaşıyorum ben de. Böyle böyle hak ediyorsun ha şunları. Bunları suluyorsun, kazıyorsun. Dünyada yapmadığım iş kalmadı. Dışarı çıkıyorsun, erkek oluyorsun, içeri giriyorsun, karı oluyorsun. Erkeğin gördüğü işe görüyorsun dışarıda. Çamı yesi. Taş olmuş taş. Ama bırak. Yedi tane çocuk büyüttüm. Şimdi ikisi gitti bir, o bir dünyaya, gerisi sağ. Dört tane kızım var oradan. Abi oğlum kaldı şeyde. Torunum çok. Torunlarım dolu.
Sabah namazı kalkıyorum ben, üşüyorken şavak söktüm kalkıyorum ben. Şurada tüpüm var, orada bıdıkı yemeğimi ediyorsun, gidiyorsun mutfakta. Yekula halasılar, bıdıkı bıdıkı şey etmeyince. Derlerdi ki, bir durardım durardım lafı ederlerdi ederlerdi. Vallahi bu kadın çok akıllı bir kadın. Mıktı şey dedi ki ne öğretmen, bu kadını mıktar yapalım derlerdi. Mıktar. Bu kadın çok akıllı derlerdi. <laughs> Fakat benim okur yazarlığım olsa da deler deler çıkar. Okur yazarlığım yok benim. Okul yoktu ki ne? Sonra çıktı benim çocuklarımın gününde çıktı bu okul. De, ben yetimin kim versin beni? Cahiliydi hep millet.
Burada annem yaşıyor yalnız başına. Yanımıza götürüyoruz. İşte burada yıllarını vermiş, el vermiş, emek vermiş. O yüzden hiçbir yeri kabul etmiyor. İlla diyor ben evimde duracağım. Yanımızda bir türlü barındıramıyoruz. Durmuyor. O yüzden işte annemin sayesinde ben de günlük buraya geliyorum. Bütün ihtiyaçlarını gideriyorum. Kendi evim aşağıda yeni yerleşim yerinde. Bizim doğduğumuz, büyüdüğümüz yerde burası baba ocağı. İlla ki diyorum anne yapma artık diyorum, fazla kendini yorma sen hastasın falan diyorum. Ben diyor kendimi bunlarla eğliyorum diyor. Eğer ben bunu da yapmasam evde otur otur küt olurum diyor. Bir de burada büyümüş, yıllarını vermiş. O yüzden bırakıp gidemiyorum, gözümün önüne geliyor diyor.
Ya kışın hastalanınca biraz bunun yanında durdum. Biraz da bir kızım var daha, onun yanında durdum. Baharın burada lisanda geldim bu eve.
Yemeğini yapıyor, sobasını yakıyor. Geriye de fazla bir şey kalmıyor yani zaruri ihtiyaçları giderdikten sonra. Kendi kendine yetiyor. Kömürünü eve götürüveriyorum. Sobası isleniyor, sobasını siliveriyorum. on dört yedi.
Tansiyon pek cepte de orayı.
on dört yedi.
Çek.
Şeker ölçüveyi çıkart.
Niye? Öyle getiriyor.
Babam bir felç geçirtti burada bu evde. Beyne fır, pırtı atmışmış. O yüzden e, babam bir kırk gün falan yaşadı, vefat etti.
Doktorun biri bana dedi ki ne, be kahpenin kadını dedi, dünya sen mücadeleyle bitirdin dedi. Mücadeleyle bitirdim doktor bey dedim, eşim öldü dedim, iki tane oğlum öldü dedim, ağlıyorken ağlıyorken bu hastalıklara yakalandım dedim doktora. Doktor da bana dedi ki ne, be kahpenin kadını dedi, ölüm Allah'ın emri dedi. Oradan dedi, kimisini gözden atsan, kimisini kafadan atsan dedi. O, ben de dedim ki deli gönül haber anlamadı doktor bey, nasıl atayım deli gönül haber anlamadı dedim.
Benim gençlik fotoğrafıma bakın. <laughs> Adam hırçırladıydı bak hele. <laughs> Bu daha gelin kocalık fotoğrafı, kocalık. Kız iken kiraz gibi bir kızıydı diyorlar bana, kiraz gibi bir kızıydı diyorlar bana. Şimdi gençliğimi de bilem var. Dur geliyorlardı, yeri iyiyse veriyorlardı evin sahibi, kötüyse vermiyorlardı. Biz bir kendimiz mi buluyoruz biz öyle? Anamız, babamız, dedemiz, ebemiz veriyor hep. Kaçı peşime düştü, ben kaçan mıyım ben? Düğüne davulun zurnayla ne diyorlar, davul getiriyorlar, düğünü keşkek pişiriyorlar, millet köyü okuyorlar. De, kalabalık oluyor düğün. Arabayla götürüyorlar şimdi. O zaman atına götürüyor. Ben ata bindim de gittim. Atına götürüyorlardı. Yeter.
Ver ben döveyim, ver.
Sen de var biraz da. Dibe gelip yakar dolap demiri, dolap. Nazmi diye bir adam vardı, ırmağa dolap kuruyordu da çeltik ekiyordu şurada. Koca ovası vardı şurada. Midanın bu derdi doktora gittim de ben, midem düşmüş. Doktor ne dedi biliyor musun? Çetlemük ye dedi, diyor de çetlemük dedi, midayı kaldırıyormuş. Öyle dedi doktor. Aa bunu dövdüm dövdüm yedim, mideme fayda etti. Ona da dövmeye çiğitmeli ezilmemiş bile.
Çok sağlam demek ki.
Aa bu yeter.
Su olmayınca olmaz, gelip su akıtacağım ama. Su. Erimez. Dedi ki yağına koyduk, döktüm daha onu da oraya. İki tane koya yaptırdım ev, iki tane buraya yaptırdım, birini yıktılar daha. Sürüsüyle davarıydı şuralarda, sürüsüyle insanıydı. Nereye gitti? Hep kayboldu, misafirimiz hep. Geçti gittiler. Ben de akşama da laf etsen tükenecek, bende laf yoktu da fakat aklıma getiremiyorum.
Arkamda onu bir kale hissediyorum. Babam ölünce bir kale göçmüş gibi hissettim kendimi. Bir boşluk hissettim. Ama şimdi annem de yani Allah gecinden versin öyle bir şey olsun. Yani bura biter bura. Burası biter, babacağı biter.